Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar e, Incognito serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar, tam gaz. E, bugün e, bugün arkadaşlar bir özelliği deneyecektim de direkt çift ajan modu geldi. Şimdi deneyelim. Masum. Şimdi doğru kişi. Aa, buldum. Dur, ilgi çekmeyeyim de. Şu kız, şu kız. Yok bu. Uçağa görüş yok bura. Fazla kaynıyor. Uçak fırlatma. Hı. Ya kaybettim. Hı. Buldum buldum buldum. Ya öf. Ha, buldum. Koş koş koş. Hop. Zıpla. Vur vur. Günün ortaya çıktıysa bana ne? Kışın. Hop kışın. Hop. Seni bir öldüreyim. Öl. Tamam. Geri sok hemen. Böyle kaldım. Kılık değiştirmem lazım ya. Elim böyle kaldı arkadaşlar. Evet. Piu. Kim? Ben bu gösterdim ki üstüme gelsin. Bu olabilir. Bu da olabilir. Sana gösterdim. Bu, bu kişi. Kim ya? Buldum buldum buldum. Öldüm öldü öldüm öldü. Kaçıyor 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 kaçıyor. Ya. Neyse kazandım. Ukbab gibi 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 gibi. Victory. Çok şey kazanmış zaten. İsabetin dört. Bayağı iyi arkadaşlar. Ee, bugün bu arada arkadaşlar ee, ben bu özel gücü denememiştim arkadaşlar, sizlerle beraber denememiştim bunu. Bugün bu özelliği deneyeceğim. Ne işe yarar, ne işe yaramaz. Onun faydalarına bakacağız. Ama okuduğuma göre bunun adı göz kırpmaymış. Bakın göz kırpma. Teleport. Bakacağız. E, hüküm olursak.
Tamam, Prisoner. Bekliyoruz. Arkadaşlar hemen kendi kılıma bölüneceğim. Koş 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 koş. Ya bölünemiyorum. Hı. Ben direkt basacağım. Ne faydası varmış? Hepimiz göreceğiz. Geldi. Aa! Buraya teleportlanmak istiyorum. Ana! Arkadaşlar istediğimiz yere teleportlanabiliyoruz. Alakasız bir yerleri değil. Ben alakasız bir yerlere falan teleportlanırız sandım. Alakası yokmuş. Kendimiz seçiyormuşuz. Hayda. Anladı. Anladı kaç. Anladı kaç. One. Dı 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 dı. Hop. Koşma barım doldu ya. Baba. Bak kaçıyor. Baba. Bak canım. Sanmam. E bu. <clears throat> Değilmiş. Riske gireceğim. Burada bu kadar fazla bacon olmamalı. Ha, buldum. Buldum buldum buldum. Nasıl? Bunlardan biri olmalı. Bıçak fırlatayım. Pışınk. Hop. Vurayım mı arkadaşlar? Durmayacağım. <laughs> Peki sen? Yanlış vatandaşı vurdum ya. Kaç izleyelim o zaman. Burada arkadaşlar e, altının sekiz yüz üç e, özel güç alabilirim. İleride. Arkadaşlar burada size bir promo kod göstereyim. Ben bir tane e, promo kod yazmıştım. Ice. Bu muydu bilmiyorum tam. Ice Blaster. Yok. Bir dakika, bu değilmiş. Ice Frosty. Arkadaşlar kodu hatırlamaya çalışıyorum.
Neyse arkadaşlar bulamadım. Kodu bulamadım. Şuradan bir kutu açardım da. Boşuna açarım açacağım. Hmm. elli gemslik bir kutu. Bu kötüymüş. Bu da da kötü. Aynen. Kötü. Bayağı iyi. Bu da iyi. Bilemedim ki. Neyse maç başladı arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın lütfen. Ee, sizden rica ettiğim arkadaşlar like at, like atın. Abone olmadıysanız da abone olursanız çok mutlu olurum. Zaten arkadaşlar hepsi bedava yani. Ben de çıktım hemen. Kapılar açılsın. Hemen şu kulağı bölünüp koş. Buradan uzaklaş direkt. Direkt uzaklaş. Şu kulağı bölünelim. Şurada pusuda duracağım. Geldikleri anda kaçacağım. Yaklaşmadılar. Polisler geldi. Allah. Anladı. Hop. Anladı arkadaşlar ya. Çok kötü oynadım. Neyse arkadaşlar videomuzu çok uzun yapmayalım. Bu videomuzu da burada bitirelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.